Toplanma alanından barınma alanına geçiş için yetkililerin yönlendirmesini bekleyin. Arama kurtarma, ambulans ve itfaiye gibi acil yardım araçlarının hızla ulaşım sağlamaları için ilk 6 saat aracınızı kesinlikle kullanmayın ve trafiğe çıkmayın.
Bugün 2097 yurt binasında kıymetli Gençlik ve Spor Bakanımız Doktor Mehmet Kasapoğlu Bey'in riyasetinde inşallah hep birlikte bir deprem anı tatbikatı gerçekleştireceğiz. İlk önce çök kapan tutun, ardından da tahliye tatbikatı. Evet İzmir. Evet Ankara. Şimdi tahliyeye başlıyoruz. Deprem geçti, tahliyeye başlıyoruz. Öğrencilerimiz de şu anda çıkıyorlar. Baş tutularak çıkılıyor. Baş tutularak çıkılıyor.
Dışarı çıkıyoruz, buyurun. Arkadaşlar buyurun, basın mensubu arkadaşlar buyurun, biraz geniş. Teşekkür ederim. Buyurun arkadaşlar, geniş çalışın. Gel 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 gel. Hadi beyler.
Ağızdan hızlan. Sen devam et.